Yolunuz yol değil saman yolu. Seven harbiden sevse zaman bulur. Benim de dertlerim var, kafam dolu. Batan geminin kaptanı kapat yolu. Boğaz'da sinyalde martılar ve kediler. Sizi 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 gidiler. Alt taraf kuru çeşme, üst taraf fetiler. Üç tane yanmış, bir tane netiyer. Gözlerde kısa süreli yağmurlar. Ne desen inanacak birileri var. Hepsi Kurt Cobain ama etmediler intihar. Baharda kar yağdı dayko dize kadar. Ay doğunca dışarıdayız, güneşe mi küstük? Bir tane gol yedik, millet sandı üçlük. Neyse bir ara düştük ama kalktım şimdik. Kırık diş, tek baston, yener raga dimdik. Kalabalık değil tıklım tıklım bura. Kader loto değil çekmez kura.